Siz Samioğlu Murat
Çeker misin beni terbiyesiz?
hiçbir etki altında kalmadan şahitler ve konuklar huzurunda Banu Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Banu ve Murat evlendi.
Bakalım. Aa!
Mutluluklar dilerim. Kadıköy Belediye Başkanı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ay çok sağ olun. Eksik olma, sağ ol.
Ve sizin gücünüze, kuvvetinize ve dirayetinize inandığım için evlilik cüzdanını da size veriyorum.
Aa!
Evliliğinizin de sağlam olması için bu kalemi kırıyorum.
Ay çok teşekkür ederim. Şunu alır mısın?
İnşallah bir daha gelini
Öpebilir miyim? Öpebilir miyim gelin?
Şunu alır mısın elimden?
öpebilirsiniz.
Elimden şunu alır mısın önce? Aa.
Bir de alnından öpeyim.
Aa!
Resmen karı kocalar. Banu evliliğini çılgınca kutladı. Darısı diğer gelin adaylarının başına.